Ve dahi taam yemenin farzı dörttür. 1. Yediği zaman doymayı ve içtiği zaman kanmayı Allahü Azimüşşan'dan bilmek. 2. Helalinden yemek. 3. O taamdan kuvveti geçinceye dek Allahü Teala'ya kulluk etmek. 4. Eline geçene kanaat etmek. Yemeğe başlarken Allahü Teala'ya ibadet etmek için, Allahü Teala'nın kullarına faydalı işler görmek için, Allahü Teala'nın dinini, ebedi saadet ve huzur yolunu bütün insanlara yaymak için kuvvet elde etmeye niyet etmelidir. Başı açık yemek caizdir. Ve dahi taam yemenin müstehapları: Sofrayı yere kurmak, elbisesi temiz olarak sofraya oturmak, diz çöküp yemek, taam evvelinde elini ve ağzını yıkamış olmak, yemeye başlarken besmele demek, evvelinde tuz tatmak, arpa ekmeği yemek, ekmeği eliyle parçalamak, ekmek ufaklarını zayi etmemek, önünden yemek, sirke yemek, lokmayı küçük almak, taamı iyice çiğnemek, üç parmağıyla yemek, kabı parmağıyla sıyırmak, üç kere parmaklarını yalamak, taam sonunda hamd etmek, kürdan kullanmak. Ve dahi taam yemenin mekruhları: Sol eliyle yemek, yiyeceği taamı koklamak, besmeleyi terk etmek. Yemek arasında da olsa hatırlayınca besmele çekmelidir. Taam yemenin haramı. Doyduğu halde yemeye devam etmek. Misafiri varsa onun yemesine mani olmamak için yer gibi davranmak lazımdır. Yemekte israf etmek, bazılarınca başkasının malını haksız olarak yerken besmele demek, ziyafete davetsiz gitmek, başkasının malını izinsiz yemek, bedenine hastalık verecek şeyi yemek, riya ile hazırlanan taamı yemek, nezrettiği şeyi yemek. Sıcak taam yemenin şu zararları vardır. Kulağı sağır olmaya sebep olur. Benzi sarı olur. Gözlerinin feri olmaz.
Dişleri sararır. Ağzının lezzeti olmaz. Karnı doymaz. Fehmi az olur. Aklı az olur. Bedenine maraz arız olur. Ve dahi taamı az yemenin faydeleri şunlardır. Bedeni kavi olur. Kalbi nurlu olur. Hafızası kavi olur. Geçinmesi asan olur. İşlerinde lezzet bulur. Allahu Azimüşşan'ı çok çok zikretmiş olur. Ahireti tefekkür eder. İbadetinde lezzeti ziyade olur. Her şeyde isabet ve irşadı çok olur. Hesabı asan olur. Müslümanım diyenlere beş vakit namaz gerek olur. Yarın kıyamet gününde hulle ve taç burak olur.